Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, Oyun Kütüphanesi kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ve ilk defa tanıyacak olacak olursanız, yani ilk defa görüyorsanız e, bir oyun kanalıyım. Oyun kanalım ya, yani oyun videolarımın yanı, yanı sıra hem eğitici hem de bilgi verici videolar çekmeye çalışıyorum. Yani çalışıyorum değil de yaşadığım, yani bu hayatta yaşadığım teknik sıkıntıları size aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü aktaracağım mevzu mobil veri ile yayın yapılır mı? Bugün arkadaşlar sizlere kendimin de deneyimlemiş olduğu e, mobil veri ile yayın yapmayı ya da yapabilmeyi, nasıl yapılır, droplar olur mu, oyun oynayabilir miyim, single mı oynarım yoksa co-op mu, multiplayer mı? Yani bu tarz oyunlara kafa yoracağız biraz da. Şimdi arkadaşlar bir kere mobil veri ile yayın yapılmaz. Yani nasıl yapılmaz? E, mobil veri şimdi enerjisini, gücünü, çekim sinyalini e, havadan aldığı için eğer hava bozuksa, ne bileyim bulutluysa, yağmurluysa, karlıysa, bu gibi doğal afetler, doğal şeylerde e, çekim gücü azalıyor. Şimdi deneyimledim, bunu da yaşadım. Şimdi e, ilk önce kendi yaşadığım olayları anlatayım. Bundan üç buçuk dört hafta önce mobil veriyle test yayını yapmaya karar verdim. Bu test yayını esnasında yayınımı bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi p, otuz F P S ve üç bin bitrate yapabileceğim, yapabileceğimi öğrendim. E, internette araştırmalarım sonucunda ve bir saatlik bir yayının bir iki buçuk ya da bir iki ya da iki buçuk gigabaytlık bir mobil veri tüketeceğini öğrendim. Sonra yayını kendim açtığım zaman şunu fark ettim. üç bin bitrate Just Chatting için çok fazla. Ben de bunu bin iki yüz seksen p otuz F P S, bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi otuz F P S bin beş yüz bitrate olarak verdim. Yayınımı da Just Chatting olarak iki saat boyunca yaptım. iki saat boyunca Türk Telekom'un bana vermiş olduğu sil süpür iki gigabaytlık sil süpürü bitirdim ve kendi tarifimde olan üç buçuk gigabaytlık, yani üç gigabayt kalmıştı. üç gigabaytlık e, mobil veriminde iki nokta seksen gigabayt kaldığını öğrendim. Yani iki seksen ise o oradan üç, üç gigabayt ise iki seksen oradan e, iki yüz megabayt sanırım. Bir saniye. Aynen iki yüz megabayt, e, iki gigabayt da iki nokta iki. Yani mobil verimin iki, yani iki saatlik bin beş yüz bitrate o, e, yedi yüz yirmi p'lik bir otuz F P S'lik bir yayının iki saatlik Just Chatting'inin e, yaparsak, yani iki saatlik bir Just Chatting yaparsak, e, yani sohbet muhabbet yaparsak baktım ki iki buçuk iki gibi arası değişiyor. Tabi bu esnada biz mobil verimizi çok fazla kullandık. Ar- arkada yayınlar açtık, videolar açtık, müzikler açtık. Yani birazcık yüklendik internetimize. Yani yüklenmesek belki iki saatlik yayın iki gigabayt olabilirdi. Yani aşağı yukarı bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi p otuz F P S'lik bin beş yüz bitrate'lik bir video, yani bir yayın bir saat bir gigabayta tekamül ediyor diyebiliriz aşağı yukarı. Şimdi abi ben Just Chatting yapmak istemiyorum. Ben oyun oynamak istiyorum. Oyunumu insanlara izletmek, sohbet etmek, orada yan monitöre şuradan bakıp şu yan, sen, yan monitöre şuradan Şuradan bakıp ben insanlarla konuşup sohbet etmek, chatletmek istiyorum. Chatleşmek istiyorum diyorsun değil mi? Evet güzel kardeşim. Bunu ben de istedim. Bunu ben de yapmak istedim. Ee, yaptım da. Ya başardım. Yaptım. Yaptım lakin şöyle bir sonuçları oldu. Ee, dediğim gibi sinyali havadan ve uydulardan aldığım için e, istediğim performansı ve istediğim verimi alamadım. Nasıl alamadım? Şöyle söyleyecek olursam yayınlarım sürekli kesildi. Yayınlarım sürekli kesintiye uğradı. Şu şekilde, hani şu şekilde gösterecek olursam yayınlarım sürekli kesintiye uğradı. Nasıl kesinti? Yani mesela bir saatlik bir yayın yaptıysam nedense bir şekilde kesildi ama O B S'te kesilmedi gözüküyor. Ama burada kesildiğini gözüküyor. Bakın görüyor musun? bir kırk, bir elli üç, dört, bir saat on iki dakika. Yani nedenini bilmediğim bir şekilde kesildiğini gördüm. Bunu da anladım ki, bunu da anladım ki mobil verinin birden bitrate ve hız düşüşünden neden olduğunu öğrendim. Hız mesela bin beş yüz ya da üç bin bitrate veriyorsan o bitrate birden düştüğü zaman, yani yayına gönderebileceğin upload düştüğü zaman yayın kesiliyormuş abi. Ben onu öğrendim. Yani arkadaşlar mobil veriyle Just Chatting yapabilirsiniz. bin iki yüz seksen otuz F P S, bin iki yüz seksen p, yedi, yani yedi yüz yirmi p diyeyim şuna. yedi yüz yirmi p otuz F P S, bin beş yüz bitrate'de sağlıklı bir şekilde Just Chatting yapabilirsiniz. YouTube'dan video açabilirsiniz. Watch Together izleyebilirsiniz. Yani bu size yarı yolda bırakmayacaktır. Yani internetiniz verimli kullanırsanız yani iki buçuk, iki, iki buçuk, üç gigabayt'ta bir şeyler harcar. Yani çok ekstrem bir şey yapmadığınız müddetçe çok da fazla çıkmaz. Hani YouTube'dan işte yedi yüz yirmi p video izledim. Ondan sonra Watch Together'lara girdim. Spotify'lardan müzik dinledim. Bunun gibi şeylerde mobil veriniz üç gigabayt, üç buçuk gigabayta kadar çıkabilir. Ama net bir bilgi yok. Ben dediğim gibi iki saatlik Just Chatting açtım. Şuradan da göstereceğim gibi. E, hemen göstereyim size, şu şekilde kanıtım da olsun sizlere. Bakın <clears throat> biz ben bu videodan önce, e, bu videodan önce on beş dakikalık deneme yayını açtım. Bu videoyu, bu yayına <clears throat> dörtte başlayacaktık. Biz pardon beşte başlayacaktık. dört kırk beşte başladık. Yani buraya e, bundan dört kırk beşte başladık. Başladık işte yirmi altı dakika, işte on dakika daha ekle, otuz altı, elli beş, yani bir buçuk saatlik, yani biz bir buçuk aşağı yukarı o saatlerde bir yayın yaptık. iki saat değilmiş mesela. iki saat diye düşünüyordum. Yo, iki saat yaptık ya. Bilgisayarda ben iki üç saat bilgisayarda kaldım. Tam iki saat yaptık ama yayının dışında yapmışız. Bak tümünü görüntüleyin bir. Aynen bak bir de yedi dakikalık burada var. Yani aşağı yukarı bir buçuk iki saatlik bir yayın yapmışız. Bir de bunun geçmişi de var. Test ettik çünkü. <clears throat> Dediğim gibi burada kullandığım internet iki nokta iki gigabayttı. Sonra dedim ki ben bir de oyun yayını deneyeyim. Oyun yayınları nasıl oluyor? Oyun yayınlarında şöyle oldu arkadaşlar. Oyun yayınlarında bitrate arttırmanız gerekiyor. Yani daha çok veri kullanması gerekiyor. Şimdi ee, mobil veri ile yayına başladık. Bu şekilde böyle söyleyeyim. Yayına başladık. Çok güzel. Yani üç bin bitrate'de sapasağlam boru gibi yayın yapıyorduk. Dedim ya, mobil veri bu. Hızı birden düşebiliyor. Ve hızı düştü elli üçüncü dakikadan sonra. elli buçuk elli sonra Video kesildi. Yayın kesildi ve bir video çıktı. Yani iki buçuk dakikada o internet hızıyla mobil veri yayını yayın yaptım. Ondan sonra bu da kesilmiş, buna geçmişim. Kesilmiş elli dakika, elli saniye olmuş. Bir daha kesilmiş, bir saat on iki dakikalık bir yayın olmuş ve sürekli kesilip ve kesilip gitmeye devam etmiş. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Mobil veri sağlıklı bir internet değil. Yayın yapılır lakin sağlıklı bir internet değil. Just chatting yaparsın ama sürekli kopmalar olabilir. Çünkü sen buna bir kablo bağlamıyorsun, bir fiber bağlamıyorsun, ne bileyim bir internet bağlamıyorsun. Sen mobil verini kullanıyorsun. Şunu kullanıyorsun, şunu. Sen bunu kullanıyorsun, uydudan alıyorsun gücü, bilgisayarına veriyorsun. Yani oradan bir şey olur, internet kopabilir, mobil veri de çekmeyebilir, şebeke de çekmeyebilir. Yani bunlar olabilecek şeyler. Yani mobil veriyle just chatting, oyun yayını yapılabilir. Şimdi bu oyun yayını yaptığımı gösterdik ya, oyun yayını yaptık. Dedim ya iki saatlik bir oyun yayını yaptım aşağı yukarı. Gördüğünüz üzere. Peki bu ne kadar mobil veri harcadı, harcadı? Bu oyun yayını dediğim gibi ilk başta üç bin bitrate'le başlattım. İnternetim hızı düştükçe, e, gönderme hızı düştükçe, kilobayta kadar düştü. Kilobayta kadar düştü. Düştükçe ben bitrate'i azalttım abi. Bitrate'i azalttım. iki bin beş yüz yaptım. Pardon, üç bin, üç bin beş yüzdü. üç bine çektim. üç bin beş yüzdü. iki bin, iki bine çektim. iki, pardon, iki bin beş yüze çektim. iki bin beş yüzdü. iki bine çektim. bin beş yüze kadar çektim baba. bin beş yüze kadar çektim. iki saatlik bir oyun videosunun bana mal olduğu, e, şeyi hemen şu şekilde göstereyim. Sil Süpür'den haftada iki gigabayt internet çıkartmıştım. Bu paketim bitti. Ekstra olarak da on iki gigabayt internet paketimden kullanılan bir nokta kırk gigabayt. Yani bu ne demek? Buradaki iki gigabayt ve buradaki bir nokta kırk gigabayt birleşince üç nokta kırk gigabaytlık bir mobil veri harcamışım. iki saatlik, e, yedi yüz yirmi p otuz F P S ve bitrate'i sürekli değişen veriler içerisinde üç buçuk gigabayt harcamışım resmen. Yani oyun yayını yapılabilir. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Sen bu oyunu, oyun yayını yapıyorsan şöyle bir şey yapman gerekiyor. Eğer, e, benim başıma çok geldi. Şimdi Fazma, Faz, Phasmophobia oynadık. Konuşamadım. Discord'un sürekli pinglerim çıktı. dört yüz ping, beş yüz ping çıktı. Sonra serverlara bağlanamadım. Serverlar gözükmedi. Sıkıntı yaşadım. Arkadaşlar eğer yayın yapacaksanız, eğer sohbet yayını yapacaksanız sizin için en ideal veri yedi yüz yirmi p, otuz F P S, bin beş yüz bitrate. Eğer saat başına da hesaplarsanız bir gigabayt, yani internet kullanımına göre de bir buçuk gigabayt yap. iki saatse üç gigabaytlık, üç buçuk gigabaytlık bir şeye ulaşırsın. Bu sana kalmış bir şey. İnternetin benim gibi çoksa sabah akşam yayın yap abi. Yarım saat, bir saat aç kapat, aç kapat, aç kapat. Yani haftada bir kez, iki kez yapsın zaten iki, üç, dört hafta bir yenileniyor. Ama şimdi iş oyun yayınına geldiği zaman burada birazcık sıkıntı oluyorsun. Çünkü ben orada yayın kesin kesiklerini gördüğünüz gibi videolar kesildi. Yayınlar kesildi sürekli. Bağlantılarım sürekli kesildi. Arkadaşlar bunun önüne de şu şekilde geçebilirsiniz. Ee, Bunun önüne de single player oyun oynayarak geçebilirsiniz. Nasıl single player? Yani mobil veri üzerinden bir oyun yayını yapacaksanız eğer bu yayını co-op ya da multiplayer bir oyun değil de single player, tek oyunculuk bir oyun üzerinden yapabilirsiniz. Nasıl tek oyuncu? Abi gidebilirsin işte kütüphanenden tek kişilik oyunlara bakabilirsin. Bunların yayını yapabilirsin. İşte bitrate'ini üç bin yaparsın. Dediğim gibi üç buçuk dört gigabaytlık bir şey yiyor. üç bin, üç bin yaparsın. Duruma göre de eğer piksellikler artıyorsa üç buçuğa çekersin. Eğer işte baktın piksellikler yok üç binde, o zaman iki bin beş yüz yapacaksın. Ya böyle orta bir şey olsun, böyle yüksek bir şey olmasın, ortaya çekerim ben bunu biraz işte az piksellikler de olsun diyorsan iki bin beş yüze çekersin. Bu şekilde buradaki gördüğünüz gibi single oyunları oynayabilirsiniz. Single Half-Life serisi, Far Cry serisi, Fear serisi, ee, ne bileyim Left dört serisi, Max Payne serisi, Outlast, Phasmophobia belki single oynayabilirsiniz. Sniper Elite, Sniper Ghost Warrior, Tomb Raider serisi, The Walking Dead serisi. Yani bunların hepsi, bu oyunların hepsi sizin single player oynayacağınız türden oyunlar. Yani bu oyunlara yönelebilirsiniz eğer yayın yapacaksanız. Yani co-op da oynanabilir ama Discord'unuzda pingler çıkacaktır. Serverlara bazen bağlanamayacak ve atılacaksınız. Bunun için de single player oyun oynamanızı tavsiye ediyorum. Kısaca, kısaca değinecek olursak arkadaşlar, mobil veri ile oyun yayını yapılabilir. Mobil veri ile Just Chatting yapılabilir. Sohbet yayını, oyun yayını yapılabilir. Lakin bulunduğunuz ortamın, bulunduğumuz konumun, bulunduğunuz havanın akışına göre sinyaliniz değişecektir. Ben İstanbul'un meydanında oturuyorum. Ee, upload ve download şeyimi soracak olursanız hemen e, size şu şekilde hemen kendi internetimi de bağlayarak canlı olarak da gösterebilirim. Eğer çayınız kahveniz varsa arkadaşlar buyurun gelin alın için rahatlayın arkadaşlar. Konuşmaktan içememişim, buz gibi olmuş. Yani ılık. Evet arkadaşlar, internetimize bağlandık. Ee, şuradan bir hemen speed test açıyorum sizlere. Görüyorsunuz hızı şu şekilde. Yakalanmam. Go dedim baba. Arkadaşlar internetimizin hızını şu an size söylüyorum. yirmi ping kırk indirme var. Gördün, kırk indirmeden birden yirmiye düştü. otuza çıkıyor şu an. Şimdi son, son verilerini size paylaşacağım. otuz altı, otuz sekiz, kırka geri vurdu. kırk iki oldu. Ee, kırka düştü ve birden otuz sekize düştü. Upload değerlerine bakıyorum. on. Şu an on. Bu artacaktır büyük ihtimal. Çünkü bu, bu az bir değer. Bir de bizim o bulunduğumuz konum e, evin tam böyle nasıl diyeyim köşelerinde bir yer. Çok çekmiyor bazen. Çek, çok çektiği zaman da download ve upload birbirine yakın oluyor. Mesela salonda yaptığım zaman, yani dedim bu videoyu şey yayını salonda yaptım. Download'ı elli, upload'ı otuz aldıydım abi. Hemen size şu şekilde e, veri akışını şu şekilde gösteriyorum hemen. Screenshot alıyorum.
Bakın kırk oldu birden yirmiye düştü. Sonra arttı arttı kırka geldi, birden otuz sekize durdu. Download hızı bu mobil verinin ve upload değerleri sekiz doksan dört. Şuralarda ona falan çıktı. Bu benim bulunduğum odanın konumundan dolayı. Şimdi arkadaşlar internet dediğim gibi iyi çekebilir, kötü çekebilir ya da çok çekebilir ya da az çekebilir. Bundan dolayı da mobil veri yayını yapmak bazen zor da olabilir. Yani imkanlar varsa böyle yarım saat, bir saatlik böyle tatlı, güzel bir yayın yapılabilir arkadaşlar. Ben Allah izin verirse Ocak'ta e, askere gideceğim. Allah izin verirse Ocak'ta askere gideceğiz inşallah. E, bu şekilde Ocağa kadar, yani askere gidene kadar bir video programı hazırlamam lazım. Bu haftanın bu video programı bu. E, bunu salı, salı günü atacağınıza göre size çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar kalacak. E, böyle askere gideceğim süre zarfında kanala atacağım videoları ve askerden Askerde, askerdeyken de kanala atacağım videoları ayarlamam lazım. altı aylık bir süreci de kanala iki bir, iki bir, iki bir olarak üzere de yayınlayacağız. Yani bir hafta iki video olacak, bir hafta bir video. iki hafta bir video olacak, ilk bir hafta bir video olacak. Böyle de bir plan yaptık. iki bir, iki bir gidecek sürekli. Ee, serisini başlatmış olduğum ve kanala atmamış olduğum, olduğum oyunlar da var. Ee, bunlar e, mesela şu an Metro Exodus'un e, altın üç, üç bölüm, üç, üç montajı vardı. yedi, yedinci, sekizinci, dokuzuncu bölümler. Ee, onların montajlarını yaptım. Kanala da yavaş yavaş atıyorum. Bu askere gidene kadar da beni bir iki ay idare eder. Büyük ihtimal, çünkü otuz video var. Toplam otuz bölüm var. Ee, otuz bölüm, e, otuz bölümün altıncı bölümündeyiz. Yani yarın o çarşamba günü altıncı bölüm atacağım. Ee, yani hesaplayın yirmi yirmi beş bölüm her hafta bir video atıyorum. Ee, Ocağa kadar beni götürür. Belki ocağa da götürür. Ocaktan sonra da stokladığım Max Payne iki ile Max Payne üç serislerini, serilerini öne süreceğim. Duruma göre de bir şeyler yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar kısaca kesecek olursak mobil veriyle yayın yapılabilir. Ee, bu kullanım kotası size kalmış. Çok kullanırsanız Just, Just Chatting'de iki buçuk üç gigabayta kadar çıkabilirsiniz bir saatlik bir sürede. Pardon, bir buçuk bir saatlik bir sürede. Bir, bir buçuk bir gigabayt ya da bir buçuk gigabayt bilirsiniz. Oyun yayınlarında ise saati kaçtan hesaplayın? üç bin veriyorsanız abi e, iki gigabayt iki buçuk gigabayt olarak hesaplayın. Çünkü ben dedim ya sürekli bitrate düşürdüm ben. Bit, öyle düşünün yani üç bin sabit üç bin verdiğini düşünürsek bir saatlik bir yayın iki iki buçuk gigabayt sanırım harcar herhalde. Belki üç bile harcar, tam emin değilim. Ben mesela iki gigabayt iki saatlik bir yayın yaptım. Ama sürekli üç bin beş yüz, üç bin, iki bin beş yüz, iki bin, bin beş yüze kadar düştüğüm için bitrate'i ve aktarım hızını düşürdüğüm için e, üç buçuk gigabaytlık bir faturaya mal oldu bana. Yani üç buçuk gigabaytım gitti. Ama ben sabit üç gigabaytta yayın yapmaya devam etseydim belki altı gigabayt gidecekti, bilemiyorsun. Böyle. Arkadaşlar e, bu video inşallah size yararlı olmuştur. Kendi çapımda yapmış olduğum deneyimleri, e, yayın yapılır mı, yayın yapılmaz mı, bunlar üzerine birazcık konuştuk. E, kanalıma şimdiden like atıp like atıp abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kanalımıza takip et, takip ette kalırsanız çok memnun olurum. E, hem oyun oynuyoruz, dediğim gibi hem eğitici hem bilgi verici videolar paylaşıyoruz. Böyle kendi çapımıza takılıyoruz usta. Kendinize şimdiden e, çok iyi bakın. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a ısmarladık.